C H P geldi vallahi inan ki şurada gezemezsiniz.
Sen bana ne anlatıyorsun ya? bin yedi yüz elli lira kitaba para veriyorum.
Bana göster bir tane partizanı göster.
Kendisi de sokakta kalan bir insan. Bak kendisi de
Sokakta mı yaşıyorsun?
Bak ben şunu söyleyeyim.
Bak benim annem babamı bulamıyorum, ben sokakta yatıyorum diyor.
Yıllardır annem babamı bulamıyorum. Sokakta yaşıyorum.
Şu anda.
Abi AK Parti'ye
E o zaman sana bu hükümet destek çıkması lazım, bu devlet.
AK Parti'ye başvurduk. Her yere başvuruyorum. Kanala başvuruyorum. Ben Allah bile bana çıkarırsa bulmuyor. Annem babamı bulmuyor.
Sen bu hayatı hak ediyor musun?
Ben C H P'ye oy
yemek yedirmeye götürelim. Bir de banyoya götürelim. Tamam mı? Herkesin içine gel.
Valla zaten ben bir şey yemedim.
Gel.
Sabahtan beri bir şey yemedim.
Gel abi biz yemek yedirelim.
Evet, tamam.
Bak bir itiraf etti de arkadaşımız demin o sokakta kalıyormuş.
Evet.
Daha önce AK Parti'nin standı varmış burada. Döner ekmek vermişler galiba, bilmiyorum. Denk gelmedim ben. Diyor abi diyor beni tehdit ettiler, kusura bakma diyor. İşte oy kullanırsan AK Parti'ye vermezsen sana döner vermem diye. Orada söyledi.
Hadi ya.
Evet.
Eğer AK Parti'ye oy vermezsen bir daha sana döner ekmek vermeyiz demişler.
Öyle dediler evet.
Öyle dediler evet. Buradan itiraf ediyor abi.
Oyu kullanırken iyi kullanın. İyi düşünün. Deyin ki ben geriye yok. Önü de yok. Bak bir tane sanatçı bugün ne demiş biliyor musun örnek? Ben demiş bu iktidar tekrar gelirse ben Türkiye'de yaşamam. Ben de söyleyeyim. Bu iktidar gelirse ben Türkiye'den gideceğim. Niye biliyor musun? Çünkü ekmek yok. İnsan kendi memleketinde aç kalır mı ya? Kalır mı?
Seni, seni destekliyorum. Seni destekliyorum ama
Abi sen yedi kardeşim yani acılamaz.
Satılmış.
Doğru söylüyor. C H P başı geldi.
Abim satılmış. Senin Muharrem İnce dediğin adam.
Abi bir dakika bak diyor ki gel abi buraya gel. Bak diyor ki çalışan adam aç kalmaz diyor.
Bakın şöyle bir şey- Bakın kardeşim.
Her türlü parasını kazanır diyor.
Bak kardeşim. Çalışan insan her türlü parasını kazanır ama aç kalmaz. Niye?
Abi neyin var?
C H P geldi mi var ya, C H P geldi mi?
Ne olur abi C H P gelirse?
C H P geldi vallahi inan ki şurada gezemezsiniz.
Gezemez miyiz?
Gezemezsiniz abi.
Niye gezemeyiz
A- abi C H P'de teröristlik var, örgütlük var, her şey var. Çünkü AK Parti'ye geldi mi var ya Allah...
Abi e, hanımefendiler alalım sizi, buyurun konuşun hanımefendi.
Vallahi C H P
Arkanıza bakmayın, sizi sordum.
Ben sen bana ne anlatıyorsun ya? bin yedi yüz elli lira kitaba para veriyorum. Bak hem okuyup hem çalışıyorum ben. sekiz buçuk lira maaş alıyorum. Hem okuyorum hem çalışıyorum.
Ben var ya, Ben C H P'nin ne olduğunu hayatta unuttum hayatta.
Bak hem okuyor hem çalışıyor.
O günü, o günü cumartesi günü orada ne diyor biliyor musun günü bağladı. Bizim adamlarımız diyor aç kaldı, aç kaldı diyor. Aç kaldı diyor, daha da aç kaldı diyor. Ne demek? Örgütler aç kaldı demek.
Niye askerlerini besleyemiyor mu?
Kaç yaşında ayakkabılarım? Ayakkabıların kaç senelik?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şuradan şuraya geçemeyeceksiniz. Bak ben habire adım yazıyorum.
Şimdi tek bir şey
Diyor ki AK Parti de diyor Hüdapar'la ittifak yaptı diyor.
AK Parti, olmazsa şey yapamazsın.
yedi yüz elli liraya kitap
Siz bana sorun.
Sen bitmişsin.
Hiçbir yere gidemeyeceksin merak etme.
Sana bir yemek
Hizbullah gelecek diyorlar. Bak Hizbullah gelecek diyorlar AK Parti gelirse.
Hizbullah gelsin. Gaffar, Gaffar Okanları katletsin.
Abi Hizbullah.
Dağdaki askeri sorguluyorsun. Dağdaki askeri de devlet beslesin o zaman.
AK Parti olmaz abi. Kim, AK Parti olmaz.
Kim? Bana göster. Bir tane partizanı göster.
Amcacığım bana sor, ben Tunceliyim.
Arkadaşlar biraz açalım kameraları.
Ben Tunceliyim, bana sor, ben Tunceliyim, bana sorun. Ben her işi yaşamışım.
Sen e, hemşerisin ha e, şey, Kemal Kılıçdaroğlu.
Bayrağın altında yaşıyorum kardeşim. Tunceli'de yaşamıyorum ben. Türk bayrağının altında yaşıyorum ben.
Ben Tunceliyim diyor. Kılıçdaroğlu gelirse gezemezmiş.
AK, AK Parti'nin ne olduğunu biliyorum. Her şeyin ne olduğunu biliyorum. Ben yaşamışım.
Abi seni
Şuradan şuraya geçemez.
Buyurun.
Ne demek? Şuradan şuraya geçemezsiniz.
Dayı.
C H P geldi zaman ama.
Sana bak aç geziyor diyorlar sana.
C H P geldi zaman. C H P geldi zaman şuradan geçemezsin.
Niye geçemeyim?
Geçemez abi, evden kapıya çıkamayacaksın.
Burası Rusya, burası Amerika mı?
Evden kapıya çıkamayacaksın kapıya.
He?
Ya niye kapıya? Kapıya çıkamazsınız diyor.
İşte gel, lütfen git.
Ya diyor ki terör gelecek diyor, kapı dışarı çıkamazsınız diyor.
Ben her şeyi bilen insanım.
Kendisi de sokakta kalan bir insan. Bak kendisi de
Sokakta mı yaşıyorsun?
Bak ben şunu söyleyeyim. Bak ben
Sokakta yaşıyormuş. Sen sokakta mı yaşıyorsun?
İttifak kurduğu adamlar terör örgütü bir kere. Hüdapar ya.
Ben annem babamın yanına götürüyorum.
Kim vurdu sana ana babanı?
Ana babamı kim vuracak?
Kim
Yıllar oldu ben anam. Yıllar olmuş.
Kim vurdu? Kim?
Gel sana bir yemek ısmarlayayım.
Kim vurdu?
Sokakta kalıyorsun.
Şimdiye kadar kimseye belki demedi ki gel şuraya ekmek ısmarlayayım ya demedi.
Abi.
Ha?
Gel abi bana işte.
Sen- Bak benim annem babamı bulamıyorum, ben sokakta yatıyorum diyor.
Ben anası babası. Yıllardır annem babamı bulamıyorum. Sokakta
Şu anda.
Abi AK Parti'ye
E o zaman sana bir hükümet destek çıkması lazım bu devlet.
Bu dünyada duygu sömürüsü yapmayacak.
AK Parti'ye başvurdum. Her yere başvurdum. Kurumlara başvuruyorum. Ben Allah bile bana çıkarıp da bulmuyor. Annem babam bu bulmuyor. Niye bulmuyor söyle bak. Cebe geldim şuna şuna geçemezsiniz. Bana sorun siz onu. Ben yaşayan insanım.
Peki sen bak aç açıkta kalmışsın, dışarıda yatıyorsun, sen hala savun. Ben diyorsun AK Parti'ye başvurdum diyorsun.
Niye
Her yere başvurdum.
AK Parti'ye baş...
Ona da başvurdum ama ben şu anda kimseye oy vermiyorum.
E sana niye yardım etmiyorlar dayı?
Neden biliyor musun? Herkes arkadaşım akıllı olun. Kimseye oyunuzu vermeyin. Doğru yere kullanın kardeşim.
Ama bak senin...
Oylar da gidecek oraya, ne fark etti? Niye boşuna?
Ablacığım ben Ne olacak oy
Bak yazık günah, sen bu hayatı hak ediyor musun?
Ben hayatımı hak etmiyorum ama annem babam
Daha iyisini hak etmiyor musun sen?
Ediyorum tabii ama annem babam bulamıyorum.
Bitmiş. Vallahi yemek yiyeceksen yemek ısmarlayabilirim. Samimiyetine güvenirim.
Biz de biz de ısmarlarız. Bak röportajdan sonra bekle burada, biz de yemek yeriz beraber de.
Sene oldu ben annem babamı bulamıyorum.
Ama hadi bugün yedik diyelim, yarın ne yapacaksın?
Hadi önemli değil. Abi bak.
Duygu sömürüsü yapmayacaksınız. Şu bayrağın altında yaşıyorsak hepimiz yaşıyoruz bayrağın altında.
Gel amca buraya, yanıma gel, yanıma gel, yanıma.
Sen burada diyemez.
Bayrağını niye taşıdılar?
Bir dakika müsaade et.
Söyle bana, Türk bayrağını niye taşıyorlar?
Müsaade et. Müsaade, müsaade.
Bayrağını niye taşıyorlar?
Müsaade eder misin? Buradan buraya geçemezsin. C H P geldiğinde diyemezsin bunu. Bunu diyemezsin. Anladın mı?
Nasıl diyemem abi?
Diyemezsin.
Abi özür dilerim.
Niye
Abi
Abi
geçemeyesin abi?
Diyemezsin kardeşim.
Türk, şu Türk bayrağını taşladılar. Niye taşıyorlar? Söyle bana, bana söyle.
Neyi taşıyorlar? Neyi?
Abi Türk bayrağını kim taşladı?
Evet.
Erzurum'da kim taşladı?
Herkes taşıyor be.
Allah
Ben taşıyorum ben ben.
Ekrem İmamoğlu taşladılar diyor.
Taşladılar, taşladılar. Çocuklar taşladı. Az önce
Neyi taşladılar?
Erzurum'da işte kimi taşladı?
arkadaş söyledi.
Neyi taşladılar ya?
Az önce vatandaş dedi ki Türk bayrağını taşladılar dedi.
Ya bak kardeşim. Bak ben senden rica ediyorum. Türk bayrağının altında yaşıyorsun.
Türk bayrağını taşlasa sen.
Diyorsun televizyon ya.
Neyse abi bak.
Ya o işte bayrak taşıyanlar birbirlerine taş attılar Erzurum'da.
Çünkü
Gidin ayakkabıya bak.
Şey işte işte Ekrem İmamoğlu'nun taşladılar ya, onu söylüyor da. Ama onu farklı
kimsenin hakkında
Neyse.
şeye söylüyor.
kötü veremem ama ben C H P'ye oy vermem.
Güzel insan. Biz bunu bir yemek yedirmeye götürelim. Bir de banyoya götürelim. Tamam mı? Herkesin içine gel. Sen yemek yiyecek mi?
Valla zaten ben bir şey yemedim kardeşim.
Tamam gel. Gel abi.
Sabahtan beri bir şey yemedin ha abi.
Gel abi biz yemek yedirelim.
Evet.
Gel abi şahit ol.
İşte bu, bu düzen değişsin diyelim. Evet.
Gel abi gel gör. Sen de bak laf olsun diye değil.
Tamam.
Gel.
Emrah Bey'e mi götürüyorsunuz?
He gel.
Tamam.
Bekliyorum.
Evet. Ben de oraya uğrayacağım. Gerekse bizim de ismimizi verebilirsiniz. Röportajdan sonra uğrarız. Ama bir gün doydu diyelim, ne yapacak? İşte bu hayat ona reva mı yani? Biz onu soruyoruz.
Değil tabii ki de. Sonuçta partisi
Sokakta yatıyor. AK Parti'ye de gittim diyor. Bana yardımcı olun dedim diyor ama
o zaman demek ki o partiden vazgeçecek. Vazgeçmeyecek mi? Sonuçta bu kadar Suriyeli var. Niye benim emeğimi yiyorlar? Niye benim emeğimi...
neden öyle düşünüyor acaba? Televizyon, hani ulusal medyadan mı görüp de öyle söylüyor? Hani C H P gelirse terör gelir.
Cahil insanımız. Cahil.
Sokakta yürüyemezsiniz.
Manipülasyon, propaganda. Bu tamamen bir propaganda.
Ulusal medyanın.
Yani e, şöyle düşünmek istiyorum ben. Bu propagandayı yaparak kendi seçmenlerini elde tutmaya çalışıyorlar. Ama insanlar da bu kadar basit propagandaya düşmeyecektir. Bizim T S K gibi, yani NATO'da ilk on beşe giren yüce bir askerimiz var. Hangi parti gelirse gelsin bir metrekarede toprak alamazlar. Bu pro- propagandaya da milletimiz inşallah düşmez yani gibi düşünüyorum.
Maalesef ki düşecek ama. Yani çünkü e, insanlar sömürülmeyi seviyor. Yani biri bize baskı yapsın, onu yapsın, bunu yapsın. İnsanlar aç değil ya. Hani insanlar ekmek kuyruğunda beklemiyor karda kışta. Çünkü niye? Çok güzel para kazanıyoruz. Asgari ücretle çalışıyoruz. Sabahın altısında evden çıkıp bir daha bu saatte evimize gidiyoruz.
Yani şunu söylemek istiyorum.
Reva değil bu yani.
seksenlerde Ecevit'in kuyruklarını Kıbrıs döneminde eleştirilenler şu anda halk ekmek kuyruklarını izliyor mu mesela? Veya örnek veriyorum gibisinden.
Ya da tanzim satış kuyrukları.
Yani bunları milletimizin daha açık görmesi lazım.
Veya kuyruk olmayı alamıyorlar. Kuyruk olamayı alamıyorlar çünkü yani kuyruk olmaması da daha kötü.
Ya ben bir üniversite mezunuyum mesela. Benim yaşıtlarımın hepsi yirmi altı yaşındayım. Şu an yurt dışına çıkmak istiyorsa ki bizim bu millete canımız feda ama biz de mantık çerçevesinde öyle düşünmeye çalışıyoruz. Keşke böyle olmasa yani.
Keşke gitmek istemeseler değil mi gençler?
Liyakat şart.
Evet.
Evet.
Hep birlikte hani düzeltmeye çalışsak, çabalasak.
Yani amcaoğlu, amcaoğlu düzeni yerine iyi olan liyakatın düzeni gelirse biz bu gençler olarak bu ülkede sonsuza kadar yaşamaya razıyız. Ama bu düzende amcaoğulları göbeği şişirdiği sürece olmaz. Biz böyle düşünüyoruz gençler olarak. Helal olsun. Her şey çok güzel olacak yani.
İnşallah bu gençler dediklerini yap.
Peki, teşekkür ederim. Değişir mi sizce peki? Ne öngörüyorsunuz acaba?
Nasıl?
Değişim olur mu sizce? Öngörünüz nedir?
C H P gelirse olur.
Yani bu seçimde değişir mi?
Değişir. Yani artık
Kılıçdaroğlu kazanır mı?
ha bilmiyorum, insanlarımıza gene ne vaatlerde bulunursa.
Peki. Buyurun, buyurun konuşun buyurun.
Hayır hayır abi abi.
Abi itiraf var, itiraf.
He?
Ha, tamam, tamam.
Bak bir itiraf etti de arkadaşımız demin o sokakta kalıyormuş.
Evet.
Ee, daha önce e, AK Parti'nin standı varmış burada.
Evet.
Döner ekmek vermişler galiba, bilmiyorum. Denk gelmedim ben.
Diyor abi diyor beni tehdit ettiler kusura bakma diyor. İşte oy kullanırsan AK Parti'ye vermezsen sana döner vermem diye. Orada söyledi.
Hadi ya.
Evet ülke bakın düşün.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Bak ülke bu hale gelmiş.
Eğer AK Parti'ye oy vermezsen demişler çadırda, seçim çadırı sana döner vermeyiz demişler.
Döner vermem demiş. He.
Burada da o yüzden AK Parti'yi savunuyor o beyefendi.
Orada oturuyor bak ağlıyor.
Bak orada oturuyor ağlıyor bak.
Bak yemeğini de yiyor. Tamam mı? Yemeğini de yiyor. Çayını da ısmarladım.
Yemeğini yiyor.
Anladın mı? Yani düşünün ya. Bir döner ne olacak ya?
Evet.
Ne oldu? Laf olsun diye kamera önünde de yapmam.
Ya biz biz kanal olarak bak kanal olarak biz alalım ya.
Laf olmasın. Evet.
Sürekli biz alalım ya.
Ya önemli değil ama gerek var mı ya bir torba makarnayı bir dönere?
Devamlı alalım yani.
Yazık ya. Ülkeyi buna mı sattık ya?
AK Parti çadırı sandviç dağıtıyormuş. Burada bayağı uzun kuyruklar olmuş.
He, ben görmedim.
üç yüz metre kuyruk vardı burada.
Sandviç almak için birbirlerini ezmişler yani.
Ben işten geliyordum yine. Şahit oldum, kavga çıktı burada kuyruktan.
Kavga çıkmış bak.
Evet.
Sokaktaki kalan Allah vurmuş zaten. Adam ayakta duramıyor. Psikolojisi bozulmuş.
C H P gelirse terörden geçilmez.
Evet yani doldurmuşlar adamı.
Sokakta yürüyemez.
Ya bak adam orada Allah vurmuş zaten. Adama demişler ki bu döneri veriyorum ama sen oy verirsen veririz.
Ya Allah vurmuş demeyelim de şey işte biraz e, yardıma muhtaç yani.
Yani
Biraz daha zorluk çekmiş yani, evet.
ihtiyacı var yani bitmiş.
Aslında <clears throat> bu süreçte milli duyguları hararetlendirerek insanları birbirine düşürmek değil de daha çok milli bir birlik ve beraberliği, aynı Mustafa Kemal Atatürk dönemindeki gibi, Ulu Önderimiz dönemindeki gibi milli beraberliği yakalayıp daha büyük bir kademe atlayabiliriz. Ama şu anki ekonomide ve insanlarımızın şu anki ideolojik böyle siyasi görüşünde çok zor. Çünkü e, gerçekten şöyle bir şey var.
Çok kutuplaştı.
Hani yüzde kırkı bu ülkenin Atatürkçü mesela, örnek veriyorum. Hiçbir Atatürkçü bu ülkeden bir metrekare toprak verilsin istemez, ben düşünmüyorum yani.
Ee, bakın rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun
Buyurun yaklaşın abi. Buyurun. He. Biraz yüksek sesle konuşun.
bak tek bir kelime söyleyeyim.
Bakın duyamıyorlar. Abi arka sırada.
Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun mekanı cennet olsun.
Gel biraz.
Bir evet bir e, evet.
Yaklaş abi yaklaş.
Ya şunu söyleyeyim. Tek bir kelime söyleyeyim. Bir saniye arkadaşlar. beş saniye için fırıldak olmaya gerek yok.
Abi biraz yaklaş daha net duyarsın. Şöyle araya alalım abi.
Anladınız mı?
Bak şurada
Bak beş saniye için. Bak beş saniye için fırıldak olmaya gerek yok. Bak ne oldu? O dedi ben Tunceliyim. Benim memleket önemli değil. İnsanız değil mi? İnsan ne oldu? Bir anda birleşir. Duygu denen bir şeyimiz var. Duygularımızı kötüye kullanmayalım.
adamı tehdit etmişler.
Bakın yani e, belki başındaki insanlar yapmadı.
Döner vermeyiz demişler.
Belki içindeki yaptı. Belki öbürü için. Ama ne gereği var o adamı hüngür hüngür ağlatmaya? Neydi o a, Diyarbakırlı abinin ismi?
Ali Yeşil'le.
Ali Yeşil, Ali Yeşil Muhammed abi de helal olsun.
Muhammed ya.
Devletimiz hala daha duruyorsa demek ki devletimizde bir sıkıntı var. Devletin e, ihtiyaçlarını başka birine kullanıyorsa.
O Sedat Peker açıklamalar yaptığında da bir şey olmadı.
E, şunu söyleyeyim.
Hükümet. Hükümet tabii.
Bak orada polisler elini kımıldatmadı. Ben İmamoğlu'nun e, havalimanı karşılaşmasına gittim. Adamlar etten duvar öldü. Lan biziz lan İmamoğlu'na biz mi zarar vereceğiz? Niye Erzurum'da koruyamadınız?
Polisler, bunu soruyorum. Trabzon'da Hüdapar'ı istemedi. Polis duvarda net öldü.
Ben bir tweet atarken bile acaba yarın evden al- anıl- alacak mıyım diye düşünüyorsam zaten bir sıkıntı var demektir.
Bu kadar arkadaşlar. Söyleyecek çok şey var da dolmuşuz.
Kapitülasyonlar misli misli geri geldi. Anladın mı? Daha bir şey deme lüzum yok. Misli misli. Mustafa Kemal'in kovdukları gerisin geriye geldi ve bizden daha iyi yaşıyorlar.
Evet.
Anladın mı? Meydanda kapitülasyonlar. Bu bir tanesi. Bunun gibi de arkasına sırala.
Evet.
Bitti. Daha bir şey lüzum yok.
Onun için e,
Limanlar, limanlar gitti.
Evet.
Sen ülkenin kapısını teslim ediyorsun ya.
Evet. Hemen söz hakkı vereceğim.
Yok yeter yeter.
Sizce ne olur efendim bu seçimde?
Ha?
Değişim değişim olur mu?
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya gelişmiş demokrasilerde tamam mı? En fazla on senedir başkan ömrü. iki seçim. Ondan sonra başlar bak şey gibi ahtapot gibi yayılır aşağıya. Anladın mı? Basın elinde her şey elinde. Bir şey yani lüzum yok ama artık buraya kadar geldi milletin. Hadi güle güle.
Teşekkür ederiz. Size şeyi soralım.
Şimdi ver ben. Heh, abiye sor, ben sana bir şey diyeceğim.
Ee, size döner ekmek vermişler değil mi, sandviç?
Evet Allah razı olsun dedi abi.
Evet, e, döner ekmek eğer AK Parti'ye oy vermezsen bir daha sana döner ekmek vermeyiz demişler.
Öyle dediler evet.
Öyle dediler, evet. Buradan itiraf ediyor abi.
Ama şimdi şöyle bir şey söyleyeyim kardeşim. Hangi vazgeçse verirsin ama bir şey diyemem. Hangi bir yaş?
Peki abi sen sen şimdi oyunu bak bu durumda zorluklar içerisinde yaşıyorsun. Anam babam yok dedin. Kendi başıma sokaklarda kalıyorum dedin.
Evet doğru abi.
Kimse bana sormuyor karnın aç mı değil mi diye. Yardıma muhtacım dedin değil mi?
Evet doğru söylüyorsun.
Bizi de ne zaman görsen biz sana e, misafir ederiz seni, tamam mı?
Allah razı olsun.
Yemek de yeriz birlikte. Şöyle bir şey var. Sen şimdi bir döner ekmeğe oyunu satacak mı abi?
Hayatta satmam.
Onlara öyle demişsin.
Yok hayatta.
Burada o yüzden mi savundum? Ben oy veririm dedin.
Yok ben hayatta hayatta.
Döner ekmek versinler diye mi dedin?
Şimdi şöyle bir şey ben hayatta satmam. Kim denk gelse veririm kardeşim. Ben oyumu kullanırım kim olursa olsun yani.
Senin gönlünden kim geçiyor? Yani onlar öyle mi dedi sana?
Valla ben gönlüme cep yani şöyle bir şey şöyle bir şey konuşacağım.
C H P gelirse terör mü gelir dediler yani. Öyle mi konuşuyorlar çadırda? Evet.
Ee, Pendik Gülbağlar'da cumartesi pazar oraya e, C H P'nin e, adamları gelmiş. O da diyor ki ya diyor insanlar aç kaldı diyor. Ben de dedim hangi insanlar aç kaldı? Dedi ki de ormandaki. Allah Allah dedim. Ormanda kim var dedim ya. Buradaki insanlar var dedim. Ya dedi örgütler dedim kardeşim akıllı olun dedim. Öyle bir yanında demeyin dedim. Sizi götürüyor içeri atarlar. Sen burada görevini yapıyorsan yap dedim. Öyle bir şey yapmadım sana da zıtlandı dedim. Oy da vermezler dedim. O zaman kadın güldü dedi helal olsun.
Parti örgütlerinden bahsediyor.
Gel dedi helal olsun dedi. Vallahi dedi çay verdi dedim ben çayına kandıramaz ben doğru söylüyorum dedim.
Çayla kandıramazsın beni dedi. C H P'liler çay mı veriyor sadece?
Ben çayına kandırmam. Çay, çay verdi dedi.
Buradan C H P'yi de eleştiriyoruz. Bakın C H P çadırları. Lan bir sandviç, bir döner ekmek, pizza mizza bir şeyler yapın. Ya kardeşim hep mi AK Parti sandviç veriyor, döner veriyor? Herkes konuşuyor diyor ki AK Parti o diyor. Geçen dürüm yedik diyor. Sandviç yedik diyor. İnsanlar oy verecek bir de.
Ya fark etmez sen kardeşim.
C H P seni çayla kandıramadı yani.
Ya kimse kandırmaz da yani şöyle bir şey kardeşim. Yani e, ben doğrusunu söyleyeyim.
Kim denk gelse veririm kardeşim.
Denk gelse nedir dayı? Denk,
Yani gel,
Öyle nasıl denk gelsin?
denk değil ya.
kim kim kazanırsa.
Denk nasıl bir şey?
İster C H P olur, isterse Kılıçdaroğlu olur.
Sen bir partiye vereceksin. İsmi X ya, herhangi bir partiye vereceksin değil mi?
He, öyle C H P olur AK Parti olur değil yani.
Hangi, hangi parti gel olursa veririm kardeşim yani.
Aa, var işte bak arkanda dayı.
Abi denk, denk diye bir şey yok.
Amca bir tanesine vereceğim, bir tanesine.
Evet.
Bak ne diyor adam? Sana söz diyor. Git sana söz verecek. Tamam mı? Oyunu ver, o da istediğini sana versin.
Bak daha.
Sen daha ne diyorsun?
Bak ben de bakarım <laughs> arkasında.
Aferin. Helal olsun. Ona ver, tamam mı? Sana söz diyene ver, tamam mı?
Benim oğlan
Ver ama.
Senin hemşe o, biliyorsun değil mi?
biliyorum ben Tunceliyim.
He.
Ben, dedem, dedem de Tunceli ama annemden Bayburtlu.
He, anneannem öyle.
Keşke o da Tunceli olsaydı ama yapacak bir şey yok.
Dedemi kaybettim.
Senin canın sağ olsun. Bak az önce nerede bir tane arkadaş şeyden bahsetmişti.
Dedemi kaybettim. Ama
Tamam.
Ee,
Var ya oyla var ya geleceğim belirleniyorsa vay benim halime. Vay benim halime. Vallahi.
ya yapacak bir şey yok. Şimdi her insan aynı düşüncede
Belirliyor işte.
Gerçekten öyle ama.
değil.
Abi şey şimdi röportaj yaptığın zaman öyle bayrak ondan sonra bilmem neyden falan konuşmayın. Millet evinde aç mı değil mi onu konuşun ya.
Onu konuşuyoruz zaten de.
Şimdi sana bir şey diyeyim mi?
Özellikle onu konuşun.
Yani bazı vatandaşlar
sen benim büyüğümsün bak.
Çocuklar yatağına aç giriyor mu girmiyor mu? Babalar
hamaset yap, şey yapıyor.
Abi.
Vatan bayrak millet diyor.
babalar gizli gizli ağlıyor mu ağlamıyor mu?
Yoksa vatan hepimizin vatanı yani.
Şimdi sana bir şey söyleyeyim. Sen benim büyüğümsün.
O ayrı bir şey.
Kesinlikle. Bak bak. Bizi, onun demek istediği şey ne biliyor musun?
Sen bak benim büyüğümsün. Bak sen benim büyüğümsün.
Gel abi şöyle yanıma gel. Dur ben ben şuraya geleyim.
Her şey konuşmak
Sen buraya
Ben sana bir şey
lazım.
gel abi.
söyleyeceğim.
Şuraya gelin.
Kimse bana şimdiye kadar
Bu adam
Abi sen şuraya gel.
demedi ki
bana ne diyor biliyor musun? Diyor
Kameranın ön...
aç mısın,
ki ben açım,
Gel gel.
susuz musun?
AK Parti'ye gidiyorum diyor.
Hemşerim demedi. Kimse beni görmüyor.
Bak diyor bana döner veriyor diyor ama dönerin karşılığında benden o istiyor diyor, anladın mı?
Dur bir dakika.
Adam aslında bunu anlatmaya çalışıyor ama anlatamıyor.
Evet.
Sorun bu yani, mevzu bu.
Yani adam diyor ki, adam diyor ki bana bir şey yapmıyorlar.
Bir yıldır ben annemi arıyorum bulamıyorum.
Sadece diyor döner ekmek veriyorlar, karnımı doyuruyorlar diye ben oraya oy veriyorum diyor.
Yıllar senedir ya. Yıllar senedir.
Ama diyor sonuçta benden o istiyorlar, anladın mı?
Siyaset hep bayrak siyaseti. Abi millete bakın
Evet.
Şey için bak ben
millet aç mı değil mi?
Ya kim var gitmez yani. O olsun, bu olsun, bu olsun.
abi Allah rızası için ben bir şey diyeceğim, hepiniz beni bir dinler misiniz?
Yani bileceksin.
Ya ben de stada gittim, sesim kesildi. Bak bir tane Müslüman bir adam, tamam mı? Bir Ermeni adamın işini yapıyor. Hani biz Müslümanız diyoruz ya. Dinen hepimiz Müslümanız diyoruz. Peygamberimiz bir, Allah'ımız bir değil mi? Çok şükür. Hepimizinki aynı. Bir, bak bir Müslüman bir Ermeni'nin yanında çalışıyor işte ama çok iyi dinle. Anlamak için dinle ki anlayasın. Gidiyor üç ay adamın yanında çalışıyor, adamın işini yapıyor. Ermeni onun işini, parasını vermiyor, tamam mı? Gidiyor diyor ki ben bu paramı nereden alabilirim diyor. Düşünüyor, diyorlar ki şu papazın yanına gideceksin, şu paranı alacaksın diyor. Eyvallah diyor. Gidiyor papazın yanına, diyor ki şu adam benim paramı vermiyor diyor. Diyor ki ben sana bir kağıt vereceğim. O adama götürecek, o adam senin paranı sana verecek. Tamam mı? Kağıdı ama açmayacaksın diyor, söz vereceksin. Söz veriyor, kağıdı açmıyor. Götürüyor o kağıdı, papaz bir şeyler yazıyor, adamın eline veriyor. Adam açmadan şeyin yanına götürüyor. Bakıyor adam kağıdı okuyor, gidip içeriden adamın parasını çıkarıp getiriyor. Ya diyor ki ben üç aydır peşinden dolaşıyorum, sen benim paramı vermedin. Şimdi ne oldu da bir kağıda bakarak sen benim paramı veriyorsun? Adam diyor ki ben paramı almıyorum ama diyor o kağıtta ne yazdığını bana söyleyeceksin.
Adam söylemiyor. Çok ısrar edince adam parasını da veriyor.
Biraz havaya kaldır. Yaklaşalım, yaklaşalım.
Adam parasını da veriyor, kağıdı da veriyor. Kağıtta ne, ne yazıyor biliyor musun? Sen bir Müslüman mısın ki kul hakkı yiyorsun? Sen bir Ermenisin, dinine sahip çık, çıkart adamın parasını ver. Biz, biz böyle bir toplumuz, anladın mı? Sen arkanı dön, benim arkamda konuşursun, anladın mı? Suyu belli olmayan bir milletten yemin ederim bir şey çıkmaz. Kendini satan insanlardan hiç olmaz, anladın mı? Biz hepimiz neyin ne olduğunu biliyoruz. Hepimiz genciz, baksana her yaşta insan var burada. Büyüktür, küçüktür değil mi abi? Gidiyorsun şu adama diyorsun ki bir yerden bir şeyler yiyor. Yok diyor ki ben şu partiyi seviyorum. Ama yediği için seviyor. Anladın mı? Seni düşünmüyor ya da beni düşünmüyor, bunu düşünmüyor. Şunun geleceğini düşünmüyor ya. Demiyor benim oğlum yarın yiyecek. Boş ver diyor. Sonuçta cebime para giriyor. Siktirsin gitsin diyelim.
Bu abi gene sandviç yiyor, öyle diyor. Bir de ne yiyenler var. Ne yiyenler var, neler var, neler. O ayrı bir şey.
Ya hiç şey yemeyenler de var başkan.
Abi gene masum.
Ben siyasetle alakalı dış, onun dışında bir şey söylemek istiyorum.
Buyur. Evet.
Ben depremzedeler için konuşmak istiyorum.
Evet.
Şu an onlar e, burada değiller, konuşamıyorlar. Yani çoğunluğu tabii geliyor. E, bir tanesi de hatta şu an e, yakınlarımda bir yerde ama isim vermeyeceğim.
Evet.
E, şu an burada toplanan tüm paraların oraya gitmediğini düşünüyorum. E, onların hakkının helali e, alınmadığını, helallik alınmadığını düşünüyorum. E, unutulduklarını düşünüyorum. Hala şu an dışarıda hala da e, enkazların altında ceset çıktıklarını duyuyorum. Çıkarttıklarını düş- duyuyorum.
Çürümüş cesetler değil mi artık yani?
Evet. E,
Ve e, bazı kimliği belirlenemeyen vatandaşlar da var birçok yani hatta.
evet. E, ve bu depremin ilk gününden bahsetmek istiyorum.
Kayıp gibi geç.
İlk günü e, Adıyaman'da, Adıyaman Valiliği, e, isim vermeyeyim tam. E, ilk, ilk, ilk gün hiçbir şeyin, e, ilk gün hiçbir şeyin olmadığını, burada bizim bütçemizden ya, e, şey etrafı toparlı, e, toparlayabileceklerini söyleyip yardımı kestiler.
Sen geri gitme, geri.
Ve ilk iki gün boyunca, ilk iki gün boyunca oraya yardım hiç gitmedi. Ben de oradaydım.
Evet.
Ben de gördüm ne, ne olup ne bittiğini gördüm.
Üçüncü günden sonra geldi dedi çoğu vatandaş.
İkinci, ikinci günden sonra geldi.
Üçüncü, üçüncü gün geldiler dedi.
Üçüncü günden sonra geldi. Ve şunu söyleyeyim, oradaki kişilere para vermesinler. Çünkü haberlere ya da Instagram'da görüyorum bazı büyük e, cumhurbaşkanları, başka milletvekilleri olsun, başkaları olsun gidip e, ceplerine para sıkıştırıyorlar. Orada bakkal yok, hepsi yıkıldı. Yani boşu boşuna gidip ceplerine para vermesinler. Onlara sarılmaları, onların e, onlarla konuşmaları, onlarla böyle bir diyalog kurmaları bile, onlara dinlemeleri bile onlar için daha iyi. Para yerine onlar daha iyi geçiyor çünkü. Onlar da şu an e, şey yerine koyulmasın. E, sokaktaki insanlar, vatandaşlar gibi.
Tabii ki onlar da bizim gibi insanlardı yani. Hani sonuçta şey değil, sokakta falan kalmıyorlardı yani.
Evet. Aynen, aynen öyle. Onlar yerine hiç kim hiçbir zaman koyulmasın.
Biraz şey bazen muamele oluyor da onlara, evet.
Kendileri, kendileri oturup e, bilmem bilmem ne kadar fiyatlı sofrada oturduğu zaman gerçekten o lokma boğazlarından geçiyorsa bunlar ins- bu milleti düşünmüyor.
Evet.
Ve e, şunu da söylemek istiyorum. Hepimiz öleceğiz.
Ölümlüyüz.
Hepimiz ölümlü dünyadayız. Yani öbür tarafta karşılaştığımız zaman hepimiz ne olup bittiğini farkına varacağız. Yani ne olursa olsun hepimiz öldüğümüz zaman birbirlerimizin yüzüne bakıp hakkımızı helal edip etmeyeceğimizi soracağız. O yüzden bir şeyleri yaparken dikkat etsinler.
Bu kadar söyleyeyim.
Peki teşekkür ederiz.